Herkese merhaba arkadaşlar, Aralık ayı boyunca A101 marketlerine gelebilecek olan ürünlere gelin bakalım. Hascevher düdüklü tencere, 5 litre kapasiteli, 80 lira fiyatı. Erzak kabı üçlü, 13 lira fiyatı. Nehir metal mutfak gereçleri, tanesi 15 lira. Kesim panosu, 10 lira fiyatı. Nehir döküm kek kalıbı, 26 santim papatya kek kalıbı, 26 santim nilüfer kek kalıbı bulunmakta, tanesi 50 lira. Dostlarım, bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Mermer görünümlü yanmaz yapışmaz midi ürünler, 22 santim boyutunda krep tavası ve 18 santim sahan bulunmakta, tanesi 20 lira. Yine Nero 20 santim tava ve 16 santim sos tavası, 20 lira fiyatı. Seramik sunum tabağı, tanesi 5 lira. Oval kapaklı borcam tencere, 35 lira fiyatı. Ne gelsin o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazıyoruz. Luminarc opal fırın kabı, 26 santim boyutunda, 22,5 lira fiyatı. Salata kurutucusu, 5 litre kapasiteli, 13 lira fiyatı. Büyük makyaj organizeri, 20 lira. Mini mutfak gereçleri, tanesi 6 lira. Mini yuvarlak saklama kabı üçlü, 4 lira fiyatı. Saklama kabı, 2 litre kapasiteli, 4 lira fiyatı. Metal tepsi, yine farklı desen seçenekleri mevcut, tanesi 5 lira. Ahşap kesme tahtası ve kahve tepsisi, yine her bir ürün 6,5 lira fiyatı. Mikrodalga saklama kabı dörtlü, farklı renk seçenekleri mevcut, 13 lira fiyatı. Trend saklama kabı üçlü, 5 lira. Lisanslı cam matara, 8 lira tanesi. Paşabahçe kapaklı cam kavanoz, 5 litre kapasiteli, 13 lira fiyatı. Keramika çift renkli kase ve kupa, arkadaşlar ürün seramik ve bulaşık makinesinde yıkanabilir, tanesi 5 lira. Plastik çekmeceli ahşap raf, 120 lira fiyatı. Minderli ahşap ayakkabılık, 110 lira fiyatı. Metaltek 4 katlı metal raf, 25 lira fiyatı. Elmas desenli organizer sepet, üçlü 15 Türk lirası fiyatı. Şafır Türk kahve makinesi, iki farklı pişirme fonksiyonu, sesli ve ışıklı uyarı sistemi özelliği, ayrıca közde pişirme özelliği de bulunmakta, 2 yıl garantili, 239 lira fiyatı.
Şafır tost makinesi, 6 dilimli tost kapasitesi bulunmakta, 5 kademeli ısı ayarı, yanmaz yapışmaz döküm pişirici plaklar bulunmakta, 2 yıl garantili, 199 lira fiyatı. Aprilia kablosuz akıllı banyo baskülü, 180 kilogram kadar kaldırma kapasiteli, ayrıca resimde gördüğünüz gibi birçok özelliği bulunmakta, 2 yıl garantili, 100 lira fiyatı. Şafır saç kurutma makinesi, 75 lira. Sek bulaşık makinesi, 12 kişilik yıkama kapasiteli, 6 programlı, Vestel servis güvencesiyle 2 yıl garantili, 1499 lira fiyatı. Sek No Frost buzdolabı, 450 litre brüt hacmi bulunmakta, 2 yıl garantili, 2199 lira fiyatı. Akel mini fırın, 38 litre kapasiteli, 1 adet yuvarlak ve 1 adet kare tepsi ile birlikte geliyor, 2 yıl garantili, 189 lira fiyatı. Arzum el blender seti, 900 watt gücünde, 800 ml parçalama haznesi bulunmakta, 3 yıl garantili, 169 lira fiyatı. Aprilla şarjlı epilatör, 2 farklı hız ayarı, temizleme fırçası resmi şarj kablosu içinde geliyor, 2 yıl garantili, 90 lira fiyatı. Arzum seramik tabanlı ütü, 2 yıl garantili, 189 lira. Sani çelik su ısıtıcı, 1.7 litre kapasiteli, su kaynadığında otomatik kapanma özelliği bulunmakta, 2 yıl garantili, 85 lira. Piranha tablet, 8 inç ekran boyutu, 2 GB RAM, 32 GB dahili hafıza, 2 yıl garantili, 499 lira fiyatı. Reeder P13 Blue cep telefonu, 6.1 inç ekran boyutu, 3 GB RAM, 16 GB dahili hafıza, 5 megapiksel ön kamera ve 8 megapiksel arka kamera bulunmakta, yüz tanıma özelliği ve parmak izi okuyucu gibi özellikleri bulunmakta, 4080 mAh pil kapasitesi, 2 yıl garantili, 1299 lira fiyatı. 49 inç Ultra HD Smart LED TV, 4K çözünürlüklü 124 santim boyutunda, 2 yıl Sany garantili, 2199 lira fiyatı. Piranha oyuncu klavyesi, 7 renkli LED ışıklı, 2 yıl garantili, 40 lira fiyatı. Piranha USB oyun kolu, 2 yıl garantili, 30 lira fiyatı. Piranha Pag oyun kolu, 2 yıl garantili, 20 lira fiyatı. Evet dostlarım, ürünler bu kadardı. Aralık ayı boyunca gelmesi muhtemel ürünleri tek tek inceledik. İstediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. You ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, let's float for now. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. I know I'm not easy, I drag you out your mind. And there are days I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do.